Türkmenistan havaleleri sınırlayarak ne kaybeder? Başka ülkelerde emek göçü yapan Türkmenistan vatandaşları evlerine ne kadar para gönderiyor? Bu paranın Türkmen devletinin ekonomisindeki ve sıradan insanların hayatındaki rolü nedir? Göçmenler hangi yollarla para gönderiyor ve ne gibi sorunlarla karşılaşıyorlar? Türkmen hükümetinden bu sorulara yanıt yok. Türkmen makamları, Türkmen işçi göçü ve işçi dövizleri sorunlarının hiç olmadığını iddia ediyor. O arada Türkmenistan için mevcut önemsiz resmi rakamların yanı sıra dünyadaki ekonomik süreçlerin analizi, Türkmen göçmenlerin yılda milyarlarca dolar eve gönderebileceğini gösteriyor. Analitik portal, İlerleme, Western Union gibi para transfer sistemlerinin yasak ve kısıtlama olmadan olması durumunda, Türkmen işçi göçmenlerinin yıllık ortalama dört üç yüz yetmiş iki, dört altı yüz doksan iki milyar Amerika Birleşik Devletleri doları gönderebileceği varsayımsal hesaplamalarla materyal yayınladı. Birleşmiş Milletler ve Dünya Bankası gibi etkili kuruluşlardan alınan verilere dayanarak Türkmenistan hakkında materyaller yayınlayan kar amacı gütmeyen bir yayın, Türkmen işçi göçmenlerinin sayısının bir virgül altı milyon olabileceğini varsayıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre, bin dokuz yüz doksan iki bin on yedi yılları arasında bir virgül altı milyon kişi Türkmenistan'ı terk etti. İlerleme portalı, Türkmen işçi göçmenlerinden olası havale hacmini hesaplamak için Tacikistan ve Kırgızistan gibi komşu ülkelerle karşılaştırır. Ülke dışındaki Kırgızistanlıların sayısı altı yüz elli yedi yüz elli bin kişi olup, Kırgızistan'daki akrabalarına her yıl yaklaşık iki virgül iki milyar dolar, her göçmenden iki bin dokuz yüz otuz üç üç bin üç yüz seksen dört dolar gönderiyorlar. Ve Tacikistan'dan işçi göçmenlerinin sayısı, yılda iki bin yüz seksen yedi milyar dolar, her göçmenden iki bin yedi yüz otuz üç dolar, eve gönderen sekiz yüz bin kişiye ulaşıyor. Böylece yayın, diğer ülkelerdeki bir virgül altı milyon Türkmen işçinin, Türkmenistan'daki akrabalarına yılda dört üç yüz yetmiş iki, dört altı yüz doksan iki milyar Amerika Birleşik Devletleri doları gönderebileceğini öne sürüyor. Türkmen hükümeti tarafından yayınlanan resmi rakamlar çok sınırlıdır. Ülkenin nüfusu, yurt dışına giden vatandaşlar ile vatandaşların gelir ve giderlerine ilişkin veriler hiçbir şekilde yayınlanmamaktadır. Ülke dışındaki Türkmen işçi göçmenlerin sayısı ve onlardan gelen havale hacmine ilişkin rakamlar da mevcut değil. Azatik'in Türkmen hükümetine yakın kaynaklardan aldığı bilgilere göre, son on yılda iki bin on dokuz yılına kadar yaklaşık bir virgül dokuz milyon kişi Türkmenistan'ı terk etti. Türkmenistan'ın şu anki nüfusunun iki, yedi, iki, sekiz milyon kişi olduğuna dair kanıtlar da var. Resmi istatistikler, az çok doğru analizlere izin vermez.
Buna rağmen, dünyadaki mevcut veriler ve süreçler, Türkmen işçi göçünden gelebilecek havalelerdeki kısıtlamalar nedeniyle Türkmen ekonomisinin ne kadar kaybettiğini tahmin etmeyi mümkün kılıyor. MoneyGram para transfer sistemi iki bin on sekiz yılında Türkmenistan'da faaliyetlerini durdurduğundan, Western Union ilgili hizmetleri sunan tek uluslararası şirket olmaya devam etti. Ancak Western Union aracılığıyla Türkmenistan'a hiçbir şekilde para gönderilemediğinden ve ülke dışına küçük bir miktar gönderilebildiğinden faaliyetleri oldukça sınırlıdır. Bu şartlar altında başka ülkelerde çalışan Türkmenler ailelerine para göndermekte ciddi zorluklarla karşılaşıyorlar. Azatik'in Türkmenistan içindeki ve dışındaki kaynaklarına göre göçmenler her ay ortalama yüz üç yüz dolar gönderiyor ama bunu hiç yapamayacakları aylar var. Genellikle birkaç kişi para toplar ve aynı anda Türkmenistan'a aktarır. Örneğin, Türkiye'den Türkmenistan'a para göndermek için toplanan parayı eve gidecek bir kişi aracılığıyla aktarıyorlar veya Türkmenistan'da faaliyet gösteren özel firmaların hizmetlerinden yararlanıyorlar. Anavatanları dışında çalışan Türkmen göçmenlere göre, para göndermenin önündeki engeller nedeniyle çok çalışarak kazandıkları paranın ailelerine ulaşmadığı zamanlar oluyor. Göçmenlerden biri Azatike iki bin on yedide nasıl büyük zorluklarla ve masraflarla Türkiye'ye geldiğini anlattı. İşe gitmek için eski arabasını satmak zorunda kaldı, iki kez uçağa binmesine izin verilmedi ve biletleri kayboldu, sadece üçüncü kez Ashgabat Havaalanı'ndan uçmayı başardı. Türkiye'ye vardığında tanıdıklarının yardımıyla bir iş buldu ve sadece üç ay sonra ilk kez akrabalarının evine para göndermeyi başardı. İsminin açıklanmasını istemeyen göçmen, Türkmenistan'a para gönderme yöntemleri hakkında şunları söyledi: para gönderirken bir apartmanda yaşayan beş altı kişi para topluyor ve yüklü miktarda gönderiyor. Türkmenistan'da bir kişi parayı alıyor ve ardından göçmenlerin akrabalarının evlerine götürüyor. Evin içinde dolaşıyor ve işte eşiniz iki yüz dolar ya da üç yüz dolar gönderdi diyor ve veriyor. Hizmetleri için her aileden belirli bir miktar alıyor. Azatik'in muhatapları, yakınları tarafından gönderilen paraların kendilerine ulaşmadığı durumlar olduğunu söyledi. Son aylarda eşim para göndermeyi bıraktı. Telefonum olmadığı için endişelenmeye başladım. Birkaç kez komşumun telefonu aracılığıyla Amo'da onunla konuşmayı başardım. Hasta olduğunu ve tedavi için ilaç alamadığını söyledi. Çalıştığını söyledi ve az önce gönderdiği parayı alıp almadığımı sordu. Kimsenin bana para getirmediğini söyledim. Sonra kocamın gönderdiği paranın hala yolda olduğu ortaya çıktı. Onları iki hafta içinde alacağımızdan emindik. Ancak bazı durumlarda para yol boyunca kaybolur. Aracılar, insanların çok çalışarak kazandıkları parayı zimmetine geçirerek ortaya çıkmazlar. Telefonlarını kapatıyorlar ve ortadan kayboluyorlar.
Ve bazen aracılar zaten transfer ettiklerini iddia ederek parayı vermiyorlar, dedi Azatik'in muhataplarından biri. Göçmen işçilere göre son aylarda özellikle para gönderirken dolandırıcılarla sıkça karşılaşılıyor. Parayı alan ama paranın kendilerine ulaşmadığını iddia edenler var. Para yolda kaybolur. Kayıp para için kimse sorumluluk almıyor, diyor kaynak. Türkmen göçmenlerin sorunları eve para göndermenin riskleriyle sınırlı değil. Sonraki, manat için dolar alışverişi meselesi. Türkmenistan'da iki döviz kuru vardır. altı yıldır, ülkenin Merkez Bankası resmi oranı Amerika Birleşik Devletleri doları başına üç nokta beş manat olarak tutuyor, ancak nüfus bu oranda Amerikan para birimi satın alamıyor. Ve kara borsadaki maliyeti yedi sekiz kat daha yüksek olduğundan, bankalara resmi oranda dolar satmak kırsızdır. Türkmenistan'ın döviz politikası, özellikle döviz kurunun yapay olarak tutulması ve resmi kur üzerinden çevrilmesinin yasaklanması, ekonomi için ciddi sorunlar yaratmakta ve ülke vatandaşlarının bu tür sistemlerin hizmetlerini kullanmasına izin vermemektedir. Western Union tüm dünyada yürürlükte olan kurallara uygundur. Türkmenistan hükümeti, havale kısıtlamalarının ve dönüşüm yasağının nedenlerini hiçbir şekilde açıklamamaktadır. Aynı zamanda, parasal işlemler üzerindeki kısıtlamalar düzenli olarak sıkılaştırılmaktadır. Son yıllarda, ithalat girişimcilerinin, halihazırda önemsiz olan resmi döviz kuru üzerinden para birimini dönüştürme fırsatı ve Western Union aracılığıyla Türkmenistan dışında bir kerelik havaleler büyük ölçüde azaldı.